Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Million Megaways'deyiz. Bakalım, uzun zamandan beri gelmediğimiz bir oyunda aslında. Dur. Şimdi şunu bir azaltacağız. Şunu bir azaltacağız. Şöyle bir kere daha azaltacağız. yirmi dört altı bin dört yüz lira. yirmi dörtten bir alıp da başlayalım ya. Bir şöyle alıp da başlayalım ya abi. Oo, çok ses geldi. Çok oyun sesi çok geliyor bana. Kulaklığı çıkartayım. Şöyle bir başlayacağız arkadaşlar. yirmi bin liralık bir kasamız var. Uzun zamandan beri gelmediğimiz, dediğim gibi Million Megaways'e geldik. Çok güzel oyun. Zamanda çok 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 güzel şeyler kazanmışlığımız var abi. Bakalım bugün tekrarlanabilecek mi? Herhangi bir şey olacak mı? Göreceğiz nelerle karşılaşacağız. Umuyoruz ki güzel, umuyoruz ki kazançlı, umuyoruz ki eski günlerdeki gibi bizi üzmeyecek bir oyun geçiririz şimdi. Satın almalarımız şu anlık biraz yüksek ama azaltacağım veya arttıracağız. Bakacağız kazandıracağı paraya göre. Şurası bir buzlansın. Bak buralar yedideyken buzlanıyor. Burası sekizdeyken mi buzlanıyordu? Burası da mı yediydi acaba? Burası artık hep yedi gelecek arkadaşlar. Ve ayrıca ne zaman buzlansa artı bir de spin veriyor bize ve artı bir çarpan veriyor sağ olsun. Güzel. iki bin lira. Nice oğlum. Megaways'imiz kaç oldu bizim? elli beş bin liradayız şu an. elli beş bin çarpandayız şu anda. King'ler var. sekiz çarpandan Queen'ler çok güzel duruyor. on gelirse yine güzel olur. Queen geldi yine olmadı. Okey. Ne kazandık şu anlık? Kazancımız nerede yazıyordu lan bizim? Ha, burada toplam kazanç burada bak. yüz seksen üç bin megaways'deyiz. Gayet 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 hoş. Sadece iki tane saçma sapan yerde şey ee, bölge full şey yaptı, maxlandı. Daha da devamı gelmedi. İnşallah devamı gelir. Şu en baş ilk iki üç çok önemli ya. O ilk üç, iki ve üçü yakalayabilirsek eğer güzel kazançlar elde edeceğiz. Son spindi olsun. Biraz kayıpla başladık. Olur böyle şeyler. Hiç problem değil. Bu arada sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda, Telegram kanalıma katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara yazın. Onları da girip deneyelim arkadaşlar. Problem sıfır, sıkıntı sıfır. Haydi bakayım. Şurayı yakalamamız lazım. Bir geldi. Çok güzel yere geldi. Hızlısından geldi.
Yanlış hatırlamıyorsam eğer ortayı tuttuğumuzda, ortayı buzladığımızda beş spin mi veriyordu? Bir şeyler veriyordu ama tam ortasının bir hikayesi vardı. Eee çarpı e, yapışkan wild'ların kilidi açıldı. He, yapışkan wild geliyor. beş spin artı yapışkan wild. Şimdi bu wild yapışkan mı oldu burada? Yo. Buzların için mi yapışkan wild oluyor? Güzel. yedi yüz elli altı lira. Gayet hoş. Burası mı yapışkan wild oluyor şimdi? Yapışkan wild'ların kilidi açıldı. Ortadakiler mi yapışkan wild oluyor? Ulan oyunu unutmuşuz bayağıdan beri girmeyerek. Bu kadar girmemezlik olmaz arkadaşlar. Bir de şurayı alırsak yanlışlıkla bir buz. Huhuhu. Amanın, amanın diyeyim. Güzel olması lazım. iki yüz on altı, bin yüz doksan altı liradayız. yirmi dört liralık spinlere gitmiyor mu hiçbir şey? Gerçekten mi? Yine mi? Queen gidiyor. Wild'ımız var. King'ler gitti sadece. Hey. on çarpanı, on spinimiz daha var. on iki çarpandayız. Çok iyi. He, Sticky Wild farklı. Oğlum biz bunu hiç yakalamadık mı? Ben niye bunu hiç hatırlamıyorum? üç yüz yetmiş dört. Giden başka bir şey yok. Devam. altı beş spinimiz var. otuz yedi bin megaways. Megaways çok iyi de arkadaşları kötü. Ne var burada? üç yüz otuz altı. Niye bu kadar düşük ödüyor ya? Güzel. Onlar da gitti. Şu G yükten alalım. Bir wild daha var. Nice. Bunun iyi olması lazım. Gayet hoş. iki bin dört yüz. üç yüz yirmi dört gitti geyikler. on dokuz çarpan. Son iki spin on dokuz çarpan. Oo. Oo, felaket felaket felaket. Güzel. Güzel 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 güzel. Jack. Oh, burası iyi. Nice oğlum. Bir de King var. Oo, full ekran King. Uh. <laughs> Belliydi. Belliydi bunun geldiği. Belliydi. Oy. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir beyler. Hadi bakayım. <laughs> Çok iyi. Ama oraya zaten bir şeyler vermesi şarttı şart. Kaç olduk abi? kırk beş bin olduk arkadaşlar. Tertemiz. Bu oyun bizi özlemiş. Oyun bizi özlemiş abi belli. Hadi bakayım devam.
Ortayı yakalayabilmek çok önemli. Ortayı yakalarsak kazanıp gideriz. Bir tane daha gitse şu wild'ı boşa kullanmış olmasak. Gelmedi mi burası lan? üç, altı, sekiz, dokuz olması gerekiyor galiba burasının. Bu mu? E burası da gelmedi. yedi. Ben buralar yedi de. As, King yok hiçbir şey. Çok kötü yer. Burası ne oğlum böyle ya? Burası ne alaka? Bir de en son mu? Ah. Ah. Tüylerim ürperdi. Yemin ediyorum tüylerim ürperdi. Hadi lan. E, her spinde vermesini bekleyemeyiz zaten arkadaşlar. O kadar yüzsüzlük yapmayalım. O kadar da yüzsüzlük olur. Tamam, bunu kabul ediyorum da. Ama bu kadar da kötü geçmesin değil mi? Eee. Şeyler, mamutlar gitti. Mamutlar gidiyor. Güzel. Olur, severiz. Son spinde çok kötü bir ödeme yaptı bize. Sağ olsun. Harbiden sağ olsun yani, teşekkürler. Bir tane daha alıyoruz abi. Bu arada biz kırk beşteydik. Satın aldık. kırk beşte kaldık. Sonradan mı para yansıdı acaba? Biz kaça satın aldık oğlum? Allah Allah. Şu an otuz dokuza düşürdü. Bir tanesinin parası mı alınmadı? Geç mi? üç, altı yetmedi. Neyse otuz dokuz gösteriyorsa otuz dokuzdur. Kayıttan tekrar girip bakarım ne oldu diye. Hadi bakayım. Son oyunumuz olabilir bu arkadaşlar. kırk binin altına inmek istemiyorum çünkü. kırk binin altına inmek istemiyorum. Burası iyi de çok az çarpan var. O yüzden sıkıntı oldu biraz. Olsun, toparlar. Şimdi şuraya bir tane alıyoruz. Bir. Güzel yer. Severiz, severiz, severiz oğlum. Burası yine mi olmadı lan? Bu da mı gol değil? İkinci sembol nereye gelecek peki? Şuraya gelirse veya şurası olursa çok tatlı olur ya. Veya gelecek mi o ikinci sembol? De hadi artık beş spin kaldı. dört spin kaldı. King, on, Jack, As. Yok, hiçbir şey yok. Uh, bravo.
İkinci sembol gelmedi yalan şaka maka. Ananın ağzına gitsene. Öbür dünya, diğer oyuna git. Diğer oyuna git. Çok yakın geldin. Şuraya bir gelse son spinde çok güzel olur. Wild'lar Queen'leri buraya kadar getirdi. iki yüz yetmiş altı. Hmm. Bize yedi yüz altmış lira lazım. Son spinde belki gelir diyecektim. Gelmedi. E böyle de bitirelim ya. Güzel oyun oldu. Birden fazla güzel oyunlar oynadık. Artı kasayı da iki katına çıkarttık arkadaşlar. E yeter. Daha ne istiyoruz ki biz? Daha ne istiyoruz ki? Benden bu kadar arkadaşlar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.